Gelin hep beraber tarot kartlarımıza geçmeden önce kahramanımızın yolculuğuna bakalım. Bir zamanlar bilinmeyen bir diyarda, hayatın sonsuz olasılıklarla dolu olduğu bir noktada saf ve özgür bir ruh vardı. Ona Deli derlerdi. Deli sırtında küçük bir bohça, elinde bir çiçek, yanında da sadık köpeğiyle sonsuz ufuklara bakarak yolculuğuna başladı. Ne geçmişin ağırlığını ne de geleceğin belirsizliğini umursamıyordu. Kalbinde sadece merak ve macera duygusu vardı. Yolculuğunun başında kendisi büyücüyle tanıştı. Büyücü ona dünyanın tüm elementlerini gösterdi. Toprak, su, hava, ateş, kendi gücünü kullanmayı öğren dedi. Yaratıcılığının sınırlarını zorla. Deli büyücünün verdiği bilgelikle kendi potansiyelini fark etti. Sonra sessiz ve derin bilgelik taşıyan Azize ortaya çıktı. Her şey gözle görülmez dedi. Bazı cevaplar ruhunun derinliklerinde saklı diye de uyardı. Azize'den öğrendiği sezgi delinin iç dünyasına bir pencere açtı. Deli yemyeşil bir vadide İmparatoriçe ile karşılaştı. O doğanın annesi, yaratıcılığın ve sevginin kaynağıydı. Deli doğanın cömertliğini ve hayatın güzelliklerini anlamaya başladı böylelikle. Ancak hemen ardından İmparatorla da tanıştı. İmparator bolluk güzeldir dedi ama düzen olmadan kaos gelir. Deli bu vesileyle disiplin ve sorumluluğun değerini de öğrendi. Bir sonraki durakta Aziz, Deli'ye toplumun geleneklerini ve manevi bilgeliğini öğretti. Ardından Aşıklar Kartı Deli'ye bir yol ayrımında karar verme sorumluluğunu sundu. Sevgi ve özgürlük arasında bir seçim yapması gerekti. Her seçim seni bir adım ileriye taşır dedi aşıklar. Deli hızla ilerleyen bir arabada savaş arabasıyla yol aldı. Arabacı ona iradesini kullanmayı ve zorlukların üstesinden gelmeyi öğretti. Yolculuk cesaret gerektiriyordu. Bu yüzden güç kartı ortaya çıktı. Korkularınla yüzleş dedi güç kartı. Gerçek güç içindeki sakinlikte saklıdır. Daha sonra yalnızlıkla dolu bir dağın zirvesinde Ermiş'le karşılaştı Joker. Ermiş, yalnızlığın büyümenin bir parçası olduğunu ona öğretti. Joker, yani deli, içsel bir ışık buldu ve bu ışıkla yoluna devam etti. Ancak bir süre sonra her şey değişti. Kader çarkı döndü ve hayat beklenmedik bir şekilde alt üst oldu. Adalet deliye seçimlerinin sonuçlarını gösterdi. Ardından asılan adam delinin dünyaya bakış açısını değiştirdi. Kendini bilinmeyene teslim etmeyi öğrendiğinde ölüm kartı beliriverdi. Korkma dedi ölüm. Sonlar yeni başlangıçlara gebedir.
Deli yeniden doğmuş gibi hissetti. Denge ona sabırlı olmayı ve karşıtlıkları uyum içerisinde birleştirmeyi öğretti. Ancak şeytan arzularının tuzağıyla onu sınadı. Deli kendini özgürleştirerek daha da güçlendi. Bir gün bir fırtına koptu ve her şey yıkıldı. Kule ona hayatın sarsıcı değişimlerini öğretti. Ancak yıkıntılar arasından bir ışık doğdu. Yıldız kartı ona umut verdi. Gece ilerledikçe ay deliye korkularını ve bilinmeyenleri gösterdi. Fakat gün doğduğunda güneş her şeyi aydınlattı. Mutluluk ve özgürlük delinin kalbini doldurdu. Sonunda mahkeme ona geçmiş yüklerinden arınmasını ve ruhsal olarak yeniden doğmasını sağladı. Ve böylece deli yolculuğunu tamamladı. Dünya kartında birliğin ve bütünlüğün anlamını kavradı. Sonuç olarak deli yolculuğunu tamamladığında artık aynı kişi değildi. Her karşılaşma onu dönüştürmüş, güçlendirmiş ve anlam kazandırmıştı. Ancak kendisi biliyordu ki bu son değil, sadece yeni bir başlangıçtı. Çünkü hayat her zaman yeniden başlamak için fırsatlar sunan bir döngüydü. Böylelikle deli yolculuğunu tamamlamış oldu. Her birimizin hayatında kahraman olduğumuzu, her an yeni bir yolculuğa çıkabileceğimizi ve bilinmeyene doğru adım atmaktan korkmamamız gerektiğini bize hatırlattı. Yani delinin yolculuğu yaşamın döngüsel doğasını ve sürekli büyüme fırsatını simgeledi.